Benim küçük kötülerim, kötülük kokan serimiz Crazycraft'ın ultra kötü bölümünde Hydra takımıyla kaldığınız yerden devam ediyorsunuz arkadaşlar. Biliyorum hepiniz Venoblin'i görmek istiyorsunuz ama attığınız like'lardan dolayı bunu yavaşlatıyorum. Lütfen ama lütfen bu videoya Crazycraft tarihinin gelmiş geçmiş en yüksek like'ını atın ki cumartesi günü Venoblin'i görün. Ve şu altta bir tane buton var abone ol diye. Lütfen ona basın. Sevgili Nagi, galiba birazcık güvenlik açığınız var anladığım kadarıyla.
Lordum elimizden kaçtı, girdi içeri.
Lordum onları yaklaştırmayacağım.
Sevgili arkadaşlar, sevgili arkadaşlar.
Ama benden kaçamaz.
Senden kaçamaz mıyım? Dur bakayım. Dur bakayım, belki de kaçacağım. Dur bakayım, ben bak şimdi kaçtım. Ha, ne oldu?
Lordum.
Benimle oyun mu oynamak istiyorsun? Gel hadi oynayalım.
Kodes hazır mı lordum?
<laughs> Kodes hazır mı diyor sana.
Kocası ne kocası? <laughs>
Baksana bunlar daha dün öğrendi konuşmayı. Allah kahretsin. Kırdılar şeyi. Bana kaç tane gerekiyordu? Tam tamına 2 tane gerekiyordu. 2 tane simbiyotum da olmuş. Teşekkür ederim simbiyotları buraya sakladığınız için. Sevgili canışıklar, ultra kötü arkadaşlarım. Bakın ne buldum bizim çölde. Bak.
Gezintiye mi çıksak acaba?
Bak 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 bak, burada ne var? Burada ne var? Birazcık teşekkür ederim patlattığınız için. Oo! Kuantum kuantum olalım, böyle bir patlama görmemiştim Atlagi. Buralarda biraz havalar soğudu gördüğüm kadarıyla.
Kuantumu senin başına yıkacağım.
Ya bak şimdi yıktın. Bahri kaçmak için blok bul Bahri.
Nereye giderseniz gidin peşinizde olacağız Burak'a.
Aha, şimdi bak peşimdesin. Bahri kaç oğlum kaç.
Lordum neredesin?
Kaçıyorum. Dünyayı teleport...
Kuantumda sizinle vakit geçirmeyi çok sevdim. Biraz daha mı vakit geçirsek?
Ha?
Lordum bari
Asla öyle bir şey olsun.
Şimdi ben de.
yakalıyoruz.
Yakala onu. Getir bakalım.
Telekinezi ne tuttu?
Bahri nasıl?
Elimde hiç taş görmüş müydün Burak'a?
Tamam kaçtım kaçtım kaçtım.
Ne taşından bahsediyorsun Emat Nagi?
Lord Burak'a, arkanda bir şey unuttun galiba. <laughs>
Lordum beni tuttular.
Bahri, beceriksiz Bahri. Allah'ın cezası.
Onsuz mu gideceksin yoksa?
Onsuz mu?
Tam lordum kaçtım galiba.
Kaçtı mı Bahri? Neredesin?
Nereye kaçtığını sanıyorsun?
Gel bakalım buraya. Poyraz mı Kayra mı? Hanginizde var bu telekeniz özelliği?
Lordum.
Söyleyin bakayım bana.
Lord Burak'a, uzay
Daha gözleri
Çakma Lord.
taşının bende olduğunu unuttun galiba.
kesmiyor.
O uzay taşını da alacağım senden. Thanos'u da yapacağım. Bak öyle altına planörünü kırarım Emat Nagi.
Uzay taşını sana asla vermeyeceğim.
Görüyorsun.
Thanos'u yapmaya çalıştığını gördüğüm anda uzay taşını 6 farklı parçaya bölüp onu kuantuma saklayacağım.
Oy.
<laughs> Hem de asla bulamayacağın yerlere.
Lordum kurtuldum.
Eminim bulamayacağım. Eminim.
Gel buraya. İlk seyirci ol
Biraz daha
Benim
burada.
yapacağım.
planlarım zaten hazır.
Senin planların hazırken bizim elimiz armut tutmuyordu. Bahri kaç!
Benim kuantumumdan hiçbir
Peşindeyim peşindeyim peşindeyim.
Gel Bahri.
yere kaçamazsın. Buraya gelmekle çok büyük hata yaptın.
Lordum gel.
Öldürmesine izin ver Bahri. Bahri öldürmesine izin ver.
<laughs>
Işının içine git. Işının içine git Bahri.
Tamam
Böyle mi
Normalde...
lordum.
olsun istiyorsun sonun? <laughs> <laughs>
Hadi hadi çarpma Lord Evat'taki. Çarpmaları öldürebilirsin beni.
Ben Çakma Lord değilim.
Teşekkür ederim.
Arkanda birini unutuyorsun hep.
Emat'la ve Canusçuklar çok fazla derecede gelişti arkadaşlar. Bunun bir şekilde önüne geçmem gerekiyor ama Bahri yerine anladığım kadarıyla kendime yeni bir takım arkadaşı bulmak zorundayım. Oo, zaman koruyucusuyla savaşmam gerekiyor. Özel bir dimension'ı var. O dimension'ın anahtarını bulmam gerekiyor da o da lanetli bir aynanın içinde. Ulan Bahri, kurtulabildin mi?
Lordum kurtuldum.
Ben seni artık unutmuştum. Sen gidersin sanmıştım. Konuşurken ben bundan sonra yüzüme bakacaksın Bahri, tamam mı? Beni sinir etme Bahri. <gasps> Bahri, bana gidip yeni domuz bulur musun? Domuzları öldürdüm.
Aa, <laughs> hepsi ölmüş.
Ben öldürmedim. Yanlışlıkla şu tuşa bastım. Sana biraz zarar verecekken domuzcuklarım ölmüş. Zaman koruyucusu için aynanın içine girmemiz gerekiyor. Aynayı bulmamız lazım. Desert Eagle'ı bulalım. Karanlık ormana gidip Creator arayacağız. Bazı Creator'ların elinde silahları var. Onlardan silah çalmaya çalışacağız. Başka türlü bulamayız. Gel benimle birlikte.
Mermileri de o yüzden yaptık o zaman.
Hayır, mermiler karakterin içindeki bir özellik. Bahri! Bak burası karanlık orman ve burada... Aa, Allah dur!
Oh!
Lan silahlısı...
Silah sesi duydum.
Bu silahı işte bu psikopat Creator'lar koyuyor. Lan dur, hepsini haşat etme. Moda güncelleme gelince bunlara bıçak mı geldi? Lan bir durun. Durun bir.
Lordum.
Allah'ın cezaları.
<laughs>
Şeyler bile beni bu kadar yormamıştı. Canusçuklar ematla ki. Oğlum canusçuklara diyelim de bunlardan biraz eğitim aslında. Şimdi bana çift deagle çıktı. Bizim çift deagle'a ihtiyacımız yok. Allah. Benim tek deagle'a ihtiyacım var anladığım kadarıyla. Başka, aa bak geliyor psikopat. Lan gel şuraya, vururum kafana böyle bir tane.
Ah! Düşmedi bundan.
Ulan bir böcek seni dövüyor deme bana.
Efendim?
Bir böceğe ölüyorum deme bari.
Hayır hayır hayır, ne alakası var?
Zaman koruyucusunu öldürmeye gitmemiz gerekiyor. Onun için de yapmamız gereken şey sihirli aynayı bulmak. Sihirli ayna da nerede biliyor musun?
Nerede?
Bildiğim kadarıyla Canusçuklarda. Onu Canusçuklar serinin en başında buldu. Serinin en başında yaptılar.
Bu Creator'lardan alsak yanımıza bence bize yardımcı olabilirler.
Aslında evet, harbiden onları bir yere yakalasak güzel olur da Canusçukların artık bizim dünyada gizli yerleri yok diye biliyorum.
<laughs>
Onlar hatırla yayında ellerinde bir tane asa vardı. Poyraz'ın Kayran'ı hatırladın mı?
Evet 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 evet. Yıldırım gibi böyle.
Evet, hayır yıldırım asası değil. Wakanda ile alakalı, hatta dedi ki Vibranium'du.
Vibranium muydu? Vibranium muydu?
Vibranium'dan yaptılar. Wakanda'ya gitmemiz gerekiyor. Zaten uzun zamandan beri Wakanda'ya gitmek istiyordum. Yaşasın Wakanda. Aman. Yaşamasın Wakanda.
<laughs>
Gençler bizim Octopus yerine geri geldik. Biliyorsunuz ki buranın üzeri jungle'dı. Şimdi burada o dikkat et, bak bak şeyler var. Mantisler var. Bunların içinde bir yerde Wakanda haritası bir şey var mı? Köy de olabilir burada bir yerde diyeceğim. Köy varsa bile burada Godzilla yemiştir onu oğlum. Burada bir kale var.
Kale mi var?
Evet. Ulan bu şeylerin yeni bir gizli bir yerini mi bulduk biz?
Emin misin lordum?
Bir dakika bir dakika bir dakika. Ciddi ciddi kale var da. Şu altında bir şey var mı? Yok. Ben bu kale...
Wakanda map'i orada olabilir mi?
Bilmiyorum, yok sanmıyorum da. Ya onlar gizli bir yer yapıyorlar buraya ya da biz başka bir yer bulduk.
Lordum burada taştan bir şey var.
Minecraft'ın kendi jungle'ı gibi bir şey. Yani sanmıyorum burada olduğunu. Şu altta sandıklar mandıklar bir şeycikler var da. Şurada çıkartabilir miyiz? Bak bakalım şuraları kıralım. Lan çıkın.
Burada Aa, tuzaklar falan var. Aa, Wakanda map'i burada.
Aa dur, Wakanda map. Aa, demek burada saklanıyormuş. Ben bir tane buldum. Sende var mı?
Bende de bir tane, evet ben de bir tane buldum.
Bari ver bakalım bize elmaslarımızı. Lan ne elması, zümrütlerimizi. Tamam, dur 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 dur. Envanterinde zümrüt var değil mi senin de?
Evet, benim de var.
Haritayı tıkla. Haritayı tıkla, gel benimle birlikte. Oo.
Lordum ölmeyelim şimdi burada.
Merhaba Wakanda. Bir kişi vardı, hatırlar mısın? Wakanda forever diye bağırır bağırır dururdu. Bak şurada bak.
Black Panther.
Gel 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 gel. Bahri beni görüyor musun?
Evet.
Arkadaşlarımız burada.
Kasaba.
Vay vay vay. Demek burayı yakıp yıkacağız anladığım kadarıyla. Güzel. Bunu canlı yayında yapabiliriz. Baksana birileri burada zaman taşını kullanıyor. Zaman taşının partikülleri var burada. Küçük canısçıkların mekanı.
<laughs> Yeşil de burada.
Emat Nagi. <laughs> Sevgili dostum Emat Nagi. Ayağına geliyorum. Beni yine smoklar.
Bensiz yapamıyorsun değil mi?
Sensiz yapamıyorum.
Doğruyu söyle.
Arkanda, arkanda.
Sen de beni benim seni özlediğim kadar özlüyorsun.
Çok özlüyorum. Benim size...
Gerçi benim de yanımda Bahri gibi bir beceriksiz olsa ben de beni özlerim.
Ha?
<laughs>
Oo, demek taşları kullanarak hava atıyoruz. Bir dakika canusçuklar. Evinize gelenlere direkt ışın kılıcıyla mı saldırıyorsunuz? Daha az önce savaştık.
Biz evimize gelenleri genelde elleri kolları ayrı paketlerde gönderiyoruz.
Lordum.
Ama siz istinasınız.
<laughs> Çok söylüyor. Sevgili arkadaşlar, sevgili kardeş.
Galiba istisna olması gerekiyordu. Benim de Türkçemi bozdunuz.
TDK ile aranız bozuk değil mi? Evet.
Bari birazcık havaya kalkmak ister misin? Biraz havaya kalksan da arkadaşlarımıza şöyle bir sürpriz yapsa Lordların Lordu Buğra. Taşı biraz bize vermek ister misiniz?
Benim kulemi yok etmeye mi çalışıyorsunuz?
Ha? Senin kuleni yok etti.
Sence kendi kulemi yok edemeyecek kadar korkak mıyım ben?
Ha, kuleni yok etmeye çalışmıyorum. Lan deli! Deli bir dur!
Kendi kulesini yok etti.
Çocuklar, kuleyi paramparça edin.
Ne yapıyorsun? Ya siz rahatsız mısınız? Ne yapıyorsun adam?
Ben kendi yaptığım tüm kuleleri patlatmış birisiyim.
Emredersiniz lordum.
Sence diğer kulelerimi patlatmayacağım?
Lordum alt katı var sanırım.
Bahri, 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 Bahri gel, Bahri gel, Bahri gel. Şurada bir yerde bir tane gizli bir ayna bir şey bulmam gerekiyor.
<laughs>
Ematnagi saçmalamayı bırak. Bahri gel, Bahri hızlı gel.
Aşağıları da patlatın.
Geldim, geldim, geldim.
Bahri, Bahri burada. Bahri aradığım oda burada. Aynaya giriyorum ben. Sen şey yap, neydi onun adı? Kal orada. Ayna.
Tamam.
Beni lütfen öbür dünyaya götür. Götür beni, al beni içine, al beni ayna. Aldı. Arkadaşlar burası aynanın içi ve burada bir tane Lord of the Torment diye birisi var. Eğer bunu öldürebilirsem anahtarı bana vermesi gerekiyor ki ben de diğer tarafa geçeyim. Hadi ver de zaman koruyucusuyla savaşayım. Gel buraya. Gel buraya. Oo, demek bana şey yapıyorsun ha. Gel buraya. Gel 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 gel. Kollarımla birlikte öldürürüm seni. Gel buraya Lord of. Burada tek bir Lord var. O da benim Lordların Lord'u. Bahri, duyuyor musun beni camın dışından? Bahri!
Lordum duyuyorum.
Koru, çıkacağım birazdan. Şunu öldürdüğüm gibi çıkacağım. Gel buraya.
Ah! Bir şey oldu. Ulan Bahri beni bir başka bir dünyaya aldı. Aa, nereye geldim?
Nasıl?
Bir bilmediğim bir yerde labirent var burada. Lord beni kendi labirentine çekti Bahri. Aa, bildiğin başka bir dünyadayım. Aa, nasıl yapacağım? Bir labirent var arkadaşlar.
Lordum beni hapse atıyorlar.
Nasıl attırma kendini. Beni duyuyorsan sana yakınım.
Kaçmaya çalışıyorum.
Bahri, Lord'un seni unuttu galiba.
Bahri.
Biz de seni değerlendiririz.
Bahri. Hayır hayır hayır.
Buraka, Bahri'yi bir daha görmek istiyorsan elindekileri bırakacaksın. <laughs>
Bırakmayacağım. Hiçbir şey bırakmayacağım. Beni duyuyorsan.
O zaman Bahri'yi sonsuza kadar göremeyeceksin.
Emat'la.
Kapısını da kapattım, daha da kaçamaz.
Emat'la.
Simay'la onu almaya gelirsiniz. Her zaman beklerim.
Emat. Beni duyuyorsan doğruyu söyle. Bu labirent sizin işiniz mi?
Canısçıklar, Bahri'yi tuttum. Gidip taşları koruyun. Burası bana emanet.
Bahri sana bir şey diyeyim mi? Burası bize yakın ha. Sesiniz bu kadar yankı yapıyorsa bu kesin Emat'la labirent.
<laughs> Aynamın içinde hapsolmuş şekildesin BugraaK.
Aha buldum. Bahri. Senin aynan mı yoksa bu?
Nefesim kadar yakınsın bana.
Oh. Nefesin kadar yakınım. Bak şimdi göstereceğim sana ne kadar yakın olduğumu Ematnagi. Tek yapmam.
Bahri, hangi hapise girmek istersin?
Bahri. Bahri.
Senin için özel alan mı yaptırsam?
Seni de yanımda götüreyim mi?
<laughs>
Özel alan mı Ematnagi? Biz sana özel bir tane hapishane yaptık. Sen rahat ol. Birazdan oranın dibine seni sokacağım.
Sen önce ayna dünyasından kaçmaya çalış. Oraya gidenler öyle kolay kolay çıkamaz.
Bak şimdi. Aha, şu an senin o bosundan birlikte eğleniyorum Ematnagi. Hatta oktopus kollarım.
Ben de burada senin Bahri'nle eğleniyorum.
Lordum ayna dünyasından birazcık daha çıkmazsa seni de ayna dünyasına götüreceğim Ematnagi.
<laughs> İlmek. <laughs>
O zaman getir onu buraya.
Sen beni hiçbir yere götüremezsin.
Bak da gör götürür hadi.
Ben seni istediğim yere götürürüm oysa.
Hayır öleceğim. Öleceğim, öleceğim, ölmemem.
Lordum birazcık daha hızlı olur musun lütfen?
Dur öldürdüm. Öldürdüm, dur eşyalar çıktı. Dur aradığımız şey şeytanın kalbini çıkardım. Ama ben bunu aramıyordum. Anahtar arıyordum.
Demek benim kalbimi sökmeyi başardın.
Aa buldu. Senin kalbini kendi ellerimle sökeceğim Ebatnagi. Bahri şimdi aradığımız şeyden iki tane buldum. Neydi onun da anahtardan.
Unuttum galiba, ben kalpsizim ve Bahri'yle
Birlikte gidebiliriz.
Süpersin lordum.
konuşmanı artık yasaklıyorum.
Ama
Onu uzaklara
Ebatnagi.
birazcık daha gelmezsen şunun böbreğini ben sökeceğim şimdi.
mı götürsem?
Artık söküyorsan sök Bahri. Sözde kalma bir ikincisi.
Sen hiçbir şey yapamazsın yancı Bahri.
Ematnagi sen kalpsiz değilsin.
Yerimi almaya çalıştın ama benim yerim asla doldurulmaz.
Emat. Emat.
Birazdan görürsün ne yapıyorum.
Sen kalpsiz değilsin. Sen beyinsizsin. Eğer gerçekten bir beynin olsaydı Hydra takımını bırakmazdın. Ah Bahri ben bizim dünyaya geri geldim. Geldim yanınıza.
Gel bakalım buraya
Olmadı işlemiyor.
Emat Bahri gel.
canısçıklar.
Canusçuklar nerede canusçukların? Niye? Hadi görmüyorum canusçuklarını. Yine korkup kaçtılar mı yoktu?
Mesaj atarken bile yanlış mesaj atıyorlar.
Bahri, Bahri, Bahri neredesin?
Neyse, demek çıkmayı başardın. Gel bakalım buraya, seninle kısa bir gezintiye çıkalım.
Bahri neredesin?
Sana biraz Wakanda'yı gezdirmek isterim.
Lordum rahat bırak.
Ben sana göstereceğim Wakanda'yı girecek olan her yeri.
<laughs>
Bırak beni.
Lordum ittir onu.
Wakanda'daki gizli hapishanemi daha önce görmüş müydün?
Hayır hayır hayır.
Görmemen muhtemel çünkü öyle bir hapishane yok.
Bak şimdi ben sana...
Ben demiştim beynini de aldım diye.
<laughs>
Hadi bir şey yaptım ama ne yaptım hakkında hiçbir fikrim yok. Her şey dondu.
Hiçbir şey yapamazsın.
Baga soktu beni. Ne Bahri?
Geç fark ediyor.
Beni bulup kurtarman gerekiyor Bahri. Neredesin? Bahri baga...
Umarım seni bulmayı başarırım.
Tekrardan Wakanda, tekrardan Wakanda.
Lordum binanın oradayım, kaybettim sizi.
Dur, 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 dur. Yaptım, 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 yaptım.
Gördüm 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 seni.
Gel aşağı gel. Aşağı gel. Neredesin? Sonunda gelebildim Bahri. Al bunu. Şimdi
Lordum asıl sen sonunda gelebildin ya.
benimle nasıl konuşuyorsun oğlum sen? Hey küçük ematnagilik mi var içinde?
Öyle demek istemedim tabii ki de.
Sen ne demek istedin? Benimle düzgün konuş. Al şu anahtarı, basılı tut. Sen gitseydin aynanın içinde savaşsaydın. Önüne bir tane Nether portalı gelecek. Panik olma Bahri. Sen bunları bilmezsin.
Lordum Emat'la uğraşmak ne kadar zor biliyorsun.
Biz de burada Emat'la uğraşmak için yeni karakter yapmaya çalışıyoruz. Farkındasın değil mi Bahri? Beni çok sinir etmeye başladın Bahri.
Haklısın lordum, haklısın.
Seni takımdan gönderebilirim her an Bahri. Dikkat et kendine. Şuna basılı tut.
Asla yeşillere gitmem.
Aha gitmezsin. Bak ne gör. Sen kendine artık maviler diye takım kuruyorsun. Hadi şuna basılı tut. Gidiyoruz. Biz şeyden kaçarken olaydan olayın dibine düştük. Burası nasıl bir dünya? Urgasların olduğu bir yer. Bir saniye. Bahri özelliklerini kullanmayı...
Lordum ölmüyor, işlemiyor, işlemiyor.
Ha söyle. İşlettireceğiz. Süper güçlerini kullanırsan bunu başarabiliriz gibime geliyor Bahri de. Bunlarla işimiz yok. Bizim işimiz zaman koruyucusuyla. Bekle. Tek atan kılıcımdan birlikte şunlara bir tek atalım. Güçlendiniz de gelip adam mı oldunuz? Bahri, soğutma özelliğini kullanabilirsin istersen.
Kullanıyorum da bunlar biraz soğumuyor gibi.
Evet, bunların ateşi biraz daha fazla. Fazla ateşliler. Gel bakayım buraya sevgili Urgasçık. Seni kollarımdan birlikte tutmak istiyorum. Kollarım başka bir şeyi tuttu. Gel şuraya, gel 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 gel. Zaman koruyucusunu görüyor musun?
Görmüyorum lordum.
Zaten ne gördün ki şu zamana kadar Bahri? Nerede benim Simay'ım? Biz nasıl bir hata yaptık Simay'ı saklayarak? Şimdi
En azından Emad'ı da görmüyorum lordum.
ya Emad'ın burada ne işi var? Onda yoktur anahtar manahtar. Gel şuraya.
Onun aynasından aldın ya.
Ya Yiğit. Ya bir şey olmaz, o buraları bilmez o. Onun o kadar kafası basmaz. Tamamdır. Bir tane daha Urgas'la öldürdüğüme göre aramaya devam edebiliriz. Sen bir yere git. Oo bir şey diyeceğim. Kör oldum. Bir şey beni bu dünyada çarpıyor. Çok dikkatli ol. Sen bir tarafa git. Ben bir tarafa gideyim. Hangimiz zaman koruyucusunu bulursa haber versin. Oo, yerdeki otlara basma Bahri. Yerdeki otlar kör ediyor. Ağaçların üstünden git.
Bunu keşke biraz önce söyleseydin lordum.
Her şeyi ben söyleyeceksem sen niye bu takımda varsın?
Ama sen benim neden lordumsun ki o zaman?
Ya oğlum her şeyi söyleyen kişi mi lord olur? Allah'ım yarabbim.
Evet, en bilge lord olur.
Arkadaşlar eğer benim takımıma gelmek isteyen varsa kendini güçlü hisseden yorumlara yazsın. Kendime yeni bir tane takım arkadaşı arayacağım.
Lordum kendine maviler diye takım mı kuracaksın? Bu dünyaya çok yakışıyor.
Bahri, kendime neden bir takım kurayım? Bahri rahatsız mısın? Havada böyle rahatsız rahatsız dolaşacağına zaman koruyucusunu aramaya ne dersin Bahri? Nerede bu zaman koruyucusu? Bu ne? Evrimleşmiş Creeper patronu diye bir şey var burada. Aa, bildiğin TNT.
Aradığımız şey değil değil mi bu?
Hayır, galiba bunun TNT'sini buna göndersek zaman koruyucusu bunun içinden çıkabilir mi? Ve aa evet, bak attığı TNT'yi geri gönder.
Lordum bu TNT'lerden Emad'a da yollamak lazım.
Ulan Bahri bu adam bize atıyor füze.
Sen adama diyorsun atalım hava bombası. Ne saçmalıyorsun? Gel yardım et de belki bu Creeper'ı öldürdükten sonra zaman koruyucusu çıkar.
İzlerken çok eğleniyorum ama.
Senin gerçekten bu takımdaki son günlerini yaşadığını farkındasın değil mi Bahri?
<laughs>
Bence farkına var Bahri. Bence ya git aklın varsa Canusçuklarla işbirliği yap ya da kendi takımını kur Bahri.
Geldim yardıma. Tamam tamam lordum.
Bari yapacağın tek şey şu Creeper'la TNT'leri geri atmak.
<chuckles> Kızma.
Zaman koruyucusunu...
Fırlatıyorum.
Aa, bir tane kafası gitti, tamam. Bahri hiç bu...
Bir kafada Emad'a vermek lazım.
Bari bundan beyni çıkartırım.
<laughs> Komikti. Komikti ama.
Senin beynine naklederim.
<laughs>
Yemin ediyorum Creeper akıllı Bahri diye ortalıkta gezdiririm seni. Gerçekten Bahri. Hala burada oyun oynadığımızı sanıyorsun Bahri. Tüm taşları çaldırdık Bahri. Farkındaysan daha Venoblin'i daha yapamıyoruz. Farkında mısın Bahri? Ha?
Farkındayım lordum da yani aslında Emad'ı kaçırırsak tüm taşlara da sahip olabiliriz.
Tabii Bahri. Adam bizi eliyle istediği gibi oynatıyor. Biz de adamı kaçıracağız değil mi?
Ama bilmediği bir sırrımız var.
Oo, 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 oo. Ne lan bilmediğimiz sırrı? Bugün adam biliyor artık Venoblin yapacağımızı.
Venoblin!
Az kaldı. Şimdi ölüyor. Hadi son bir şey. Hadi öl artık. Öl adam. Ah öldü. Ölüyor. Küçülüyor. Ne oluyor? Zaman koruyucusuna mı dönecek yoksa?
Aa, seslere bak.
Ema...
<laughs>
Oo, yine Ematnagi. Yine mi bizi buldu?
Yine avcumdasınız.
Avcunda mavcunda değiliz Ematnagi. Gel bakayım buraya yoksa.
Demek Venoblin, Burak'a nelerle uğraştığını bilmiyorsun.
Ha ha.
Bilmediğin işlere karışma bence.
<laughs> Ematnagi.
Ben demiştim biliyordur burayı ya.
Ematnagi elime bak bakalım. Acaba bende şu anda hangi taşın anahtarı var? Hangi taşın anahtarı düştü? Görüyor musun Ematnagi? Bu taşı...
Taşları istediğin gibi bulabilirsin. Ama Venoblin konusunda çok dikkatli ol.
<laughs>
Sandığından daha büyük bir güç eline geçebilir. Kendini kaybetme. Ve Bahri, sana da önerim.
Senin gibi be. Boş yapmayı bırak.
Venoblin'e çok dikkat et.
Beynini de ben sakladım. Bulmak ister misin?
Nagi, Ematnagi boş yapmak senin işi. Bari zaman koruyucusu çıktı mı? Creeper öldürdükten sonra çıkması gerekiyor. Nerede bu zaman koruyucusu?
Ben bir sesler duydum ama kendisini göremedim henüz. Tanışamadık daha.
Kendi iyiliğiniz için Venoblin'i yapmanıza asla izin vermeyeceğim.
İyilik mi? İyilik ve evatlagi. Uzun zamandır bu iki kelimeyi yan yana görmemiştim. Bırak şu TNT'lerinle oynamayı. Git şuradan, bizi işimize rahat bırak. Bırak bu dünyanın da içinden geçmeyi bırak.
Anahtarı bana ver.
Anahtarı benden alamayacaksın Ematnagi. Bari
Çalışıklar şu anda Venoblin'i yapacağınız yeri aramaya başladı bile.
bulamayacaksın Ematnagi. Birazdan karşına Venomli...
Bulamamamız bizim için değil, senin için çok büyük bir sorun olur.
<laughs> Ben sana sorunu göstereceğim. Bahri, bul artık şu zaman koruyucusunu. Nerede?
Lordum arıyorum hala.
Bahri, inan bana, Venoblin'i görmek istemeyeceksin.
Yalvaracaksın bana Ematnagi. Eski günlerdeki gibi. Lordum yapma diyeceksin. Sana bunları tekrardan söylettireceğim.
Lordum burada.
Nerede ben? Aha tam ismini gördüm. İsmini gördüm.
Gel gel gel.
Eski dostum.
Ematnagi.
Emat da burada, dikkat et lordum.
Eski dostun şimdi sana neler yapacak? Gel bakalım buraya zaman kontrolcüsü. Gel hadi. Düşür de bana eşyanı ver.
Beni kendine çekiyor.
Tamam çeksin. Dikkat et, seni zamanda yolculuk yaptırtım.
Burak'a, zaman kontrolcüsüyle şaka olmaz.
Ah! Fark ettim şaka olmayacağını Ematnagi. Bari kaybettim.
Bahri, Hydra'dan neden ayrıldığımı bilmek ister misin?
Hydra'dan
Ben senden hiçbir şey duymak istemiyorum.
sen Hydra'dan ayrılmadın Ematnagi. Sen Hydra'dan kovuldun Ematnagi. Kovulduğunu artık kabul et istersen.
Eğer gerçek sebepleri bilmek istiyorsan bana katıl. Sana her şeyi anlatacağım.
Aha.
Zaman kontrolcüsünden uzak dur Burak'a.
Bak şimdi anlat.
Bilmediğin şeylere burnunu sokuyorsun.
Şu anda zaman kontrolcüsünü öldürüyorum.
Eğer dengeyi bozarsanız bir daha yakalayamayız.
Senin gibi dengesiz mi oluruz diyorsun Ematnagi? Ha? Biz senin gibi dengesiz...
Hayır.
Yeşilliğe beynimi geri takmak lazım sanki lordum.
Aynen.
Benim gibi dengesiz olmazsınız. Bir daha var olmazsınız.
Saçmalamayı bırak Ematnagi. Venoblin geldikten sonra bana yalvaracaksın. Bahri tüm süper güçlerini kullan. Ha, canı bitiyor ama zamandan can çalıyor farkındaysan. Hızlı bir şekilde kendini zaman canını dolduruyor.
Dengeyi bozmana asla izin vermeyeceğim.
Bırak beni Ematnagi, bırak beni.
Ya zaman kontrolcüsü zaten zor. Bir de gitti lordumu götürdü ya.
Bahri neredesin?
Zaman koruyucusunu kendi iyiliği için sizden uzaklaştıracağım.
Gel.
Yapmayacaksın öyle bir şey.
Uzaklaştırdın, evet uzaklaştırdın.
Bahri sen Emad'ı uzaklaştırmaya çalıştır. Sen Emad'ı uzaklaştır.
Tamam Emad'ı lordum.
Ben zaman kontrolcüsünü güçlerimden birlikte öldürmeye çalışıyorum. Oh! Zamandan öyle bir çalıyor ki kendi gücüne yeniliyor. Bahri hayır. Bahri kaçırıyor.
Lordum, lordum dikkat et.
Bahri kaçırıyor. Emad'ı kaçır Bahri. Bu portal ganın bir şey ganın. Tut şunu.
Hayır.
Hayır hayır hayır, bir saniye.
Bahri hayır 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 hayır. Tutmasına izin verme. Tutmasın.
Emad'ı tutmaya çalışıyorum.
Çabuk hayır Emad. Emad hayır. Zaman koruyucusunun can alması.
Zaman kontrolcüsü buna izin vermez.
Size dengeyi bozdurtmayacağım.
Emad şunu rahat bırak.
Hayır.
Bırak şunu adam, bırak. Bırak, kaldı havada kaldı. Oo, hadi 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 hadi. Bahri sen git şeyle uğraş. Neydi, Emad'la uğraş.
Çok pişman olacaksınız. Bu dediklerimi sakın unutma Bahri.
Hiç kimse pişman olmayacak Emat Nagi. Venoblin gelecek ve...
Katıldığın Hydra, bildiğin Hydra değil.
Aha.
Senin tek pişmanlığın Hydra'dan ayrılman.
<laughs> Aa, zaman koruyucusu beni zamanda götürmeye çalışıyor. Ya, bunu yapmak istemiyorum ama sana tek atacağım anladığım kadarıyla. Öl artık. Tamamdır Bahri. Bunu yapmak istemiyordum arkadaşlar.
Lordum dikkat et.
Parça düşmeme oranı vardı
Sen
Lordum TNT.
ama düşürdüm.
çok büyük bir hata yaptın.
Ematnagi sana çok teşekkür ederim. Zaman koruyucusunu öldürmemde çok büyük derecede yardımcı oldun.
Denge artık bozuldu.